O zaman yepyeni bembeyaz bir sayfa açmamıza.
Yok ya. Ya benim oğlum olmuş, sen beyaz sayfadan bahsediyorsun ya. Oğluma, oğluma.
Ya arkadaşlar yalnız ben merak ediyorum. Bu oğluma, tosunuma, koçuma, yavruma derken daha ne kadar idare edeceğiz?
O zaman adını Emre koyalım bitsin.
Ay yani çok üzgünüm Emre'cim ama ben Yağmur koymayı düşünüyorum.
Yağmur?
Yağmur çok erkeksi bir isim değil mi hayatım ya? Bence adı direkt Müjgan olsun.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Asıl sen dalga geçiyorsun herhalde hayatım.
Hayır yani aklında bir farklı bir şey mi var?
Evet. Benim oğlumun adı bence Batıkan Zorbey olmalı.
Yani hap kadar çocuğa.
Hep böyle kalacak değil ya. Kuzgun nasıl sizce?
Bir mafya dizisi için falan herhalde değil mi?
Aa Uygar, Uygar, Uygar olsun. Uygar'ı ben çok severim.
Ya çocuğun yaşadığı dünya Uygar değil. Çocuğun adı Uygar olsa ne olacak Burcu Allah aşkına ya.
Ali, bence harika bir isim. Basit, anlamlı. Tüm dünya telaffuz edebilir.
Beşikçim boş ver bütün dünyayı ya. Yani elin oğlu evladına Archibald, Eugene, Eugene, Eugene falan diye koyarken bizi mi düşünüyor? Hayır, düşünmüyor. Bence Atınç. Atınç güzel isim.
Niye yani?
Ay yok, basınç. Hayır ben buldum. Deniz. Deniz çok güzel. Su gibi böyle.
Ha.
Zaman reis. Ha ya da Saldıray. Saldıray.
Batıray.
Ulubatlı Hasan. Heh. Kurtdereli Mehmet Pehlivan. Kanuni Sultan Süleyman.
Manyak mısınız siz ya? Duymamış olayım.
Ay ya.
Ne oldu ya? Aa bebek mi aldın?
Al işte.
İlker. İlker susmuyor.
Babasını istiyor, babasını ver, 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 ver. Oğlum, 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 oğlum. Babacığım.
Ay, ver, ver. Halasına versen onu, halasına ver.
Sen ver onu bana. Ver. Yanlış tutuyorsun.
Ha?
Yanlış tutuyorsun. Saldırayım benim. Saldırayım.
Bu hiç tutamıyor. Bunun elinden hemen alın.
Ay susmadı ya. Ver, ver. Ben onun gününü söyleyeyim.
Oy, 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 ay, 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 ay. Ayaz, bu benim sesimi sevmedi galiba ya. Kurtar beni.
Vallahi bebeğim seni normal kurtarmalarıma benzemez, ben almayayım. Hatta alana da mani olmayayım.
Ya benim yeğenimi şöyle tutunca geçiyordu.
Ver ver, bir de ben deneyeyim. Dur. Ver bakalım.
Ne yaptın?
Bilmem.
Şansa bak ya.
Herhalde.
Mete, Mete sen çok fazla sarsma. Tamam hemen arabaya doğru gidelim. Arkadaşlar bugünlük eğlence bu kadar ama isim mevzusunu sonra tartışacağız. Hadi yürü.
Ama bir dakika bak Sibel, ben aslan gibi çocuğuma çiçek gibi isim koydurmam. O kadar.
Tamam ya, çok konuşma, gelirken bebeğin şeyini al. Hadi gidelim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.